Herkese selam arkadaşlar, ben Mehmet Akif TK3 ve bugün Allah yanlış uygulamaya girdim. Bugün Berkay'la beraber Domination oynayacağız.
Beni niye unutuyorsun oğlum?
İşte Eymen, Berkay ve ben Domination oynayacağız da bu birazcık uzun sürecek.
Ben oynamayacağım ki.
Seninki yüklensin, ondan sonra ben videoyu başlatacağım.
Bu biraz uzun sürecek gibi görünüyor diyecektim. Çabuk çabuk hızlı yükleniyor.
Hemen hadi gir. Ben de video çekmeye başlıyorum.
O sırada biz de birazcık Berkay'la Terrorial oynayalım.
Yok, ben oynamayacağım. Ben alıştırma yapıyorum. Moğolistan'ı ele geçirdim.
Ha. O zaman oyunumuz yükleyene kadar biz birazcık çevrim içi oynayacağım.
Lan Moğolistan'la Azerbaycan bana savaş ilan etti. Tabii Çin olunca bana savaş ilan etti.
Arkadaşlar hemen göstereyim Berkay'ın ekranını. Şöyle.
Bakın savaş ilan ediyorum bununla. Azerbaycan da burada, bakın Moğolistan'ı hale getirdi.
Berkay kolay. Kolay hangisi?
Evet.
Hangisi kolaydı?
Hemen iki kişilik değil ama bu.
Başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle çevirelim ekranı kendimize.
Lan Moğolistan'a bak.
Şimdi Berkay seç hangisi, hangi mod? Hangi mod?
Bu olsun.
Dünya haritası ha.
Ya şu olsun şu.
Tamam bu.
Ya dur dur, yeşil olunca oluyor zaten.
Seçildi. Oğlum bu
Uy, Moğolistan'dan iyi toprak alıyorsun.
hata mı?
Bakayım Türkiye'den olmuş. Türkiye Yunanistan'dan toprak almış.
Oy arkadaşlar çok garip bir an. Hatta gösterelim tekrar.
Ama ben Türkiye değilim ki.
Bir saniye. İşte arkadaşlar.
Ben Türkiye değilim ama Türkiye buradan toprak almış. Aferin la Türkiye adamı. Neyse boş ver.
Lan sen kendi memleketine adam ol mu diyorsun?
Ha. Be.
O zaman kendi adam ol.
Bu da Amerika Birleşik Devletleri.
Nasıl adam mı?
Evet baş gir.
Oğlum bu Moğolistan öldürmek de zor oldu ha.
Yüklendik. Bura benim. Ben buraya saldıracağım. Saldır saldır saldır. Saldırabilirsem. Oha oğlum.
Ukrayna'nın askeri nerede?
100 euro.
Bekle, sınır komşusu değil, sen şimdi saldır.
Yat aşağı.
Ya bu boş toprakları alsana.
Yeni oyun.
Boş topraklar benimsiniz. Şunu alacağım. Şunu. Abi şu an sınır komşusu diye mi?
Ya değilsin. Arada boş toprak var.
Hı. Şimdi ayvayı yediniz.
Lan Moğolistan'a bak.
İkinizini. Siz de. Sizi de.
Benden toprak almış.
Oğlum herkes bana saldırıyor. Ne oluyor oğlum? Sizi alacağım size. Sizi alacağım. Yes birinciyim. Sizi alacağım böyle çatır çutur. Siz kime bulaşıyorsunuz oğlum burada? Oh çift var oğlum. Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Moğolistan'a bak, alttan girmiş.
Tak. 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 Tok. Tok.
Moğolistan'ı yenmek zor oluyor ya.
Tok tok.
2 saattir Moğolistan'la savaşıyoruz. Malta ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti savaş ilan
Goodbye.
Lan benim internet çekmiyor.
etmiş.
Beni küçülten biri var mı? Yok.
Benim çekiyor.
Adam olacağınız oğlum, bana saldırır.
Şuraya geçelim.
Bana saldırır. Bana saldıranın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Oğlum kimse bana dokunamıyor şu anda.
Oğlum Moğolistan.
Arkadaşlar şu anda kimse bana dokunamıyor.
Moğolistan'ın müttefikleri yok ya, bana da dokunamıyorlar.
Arkadaşlar kimse bana dokunamıyor şu anda. Herkesi çatır çutur alıyoruz arkadaşlar. Birinciyiz lider tablosunda, hatta bakın şurada lider tablosunda birinci Mehmet Akif diyor. İşte böyle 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 böyle. Siz kime bulaşıyorsunuz oğlum?
Bu kolay mı zor mu?
Ta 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 ta.
Ne?
Multiplayer kolay mı zor mu?
Multiplayer mi? Evet. Multiplayer onda biraz zor.
Abi. Üf üf üf, seni de alalım. Oğlum bu ne? Şuna bak. Haritanın yarısı bende şu anda.
Azerbaycan'la savaşıyoruz. Azerbaycan git de buradan.
Şu anda şanssız kişilerimiz var. Oğlum.
Azerbaycan'ı yolladık. Niye?
Gemi yollayacağım.
Benim ya.
Buraya da gemi yollayacağım. Buraya da gemi yollayacağım. Buraya da gemi yollayacağım.
Suudi Arabistan'la İran savaşı ilan etmiş.
Beni yiyen birisi.
Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum, biraz sonra geleceğim.
Evet arkadaşlar, Eymen gidiyor. O sırada biz ülkeleri yemeye devam ediyoruz.
Hemen yüklenince gel.
Hoppa. Hop, ben sana bir gemi yollayayım. Uy, sana da bir gemi yollayayım. Sana da bir gemi yollayayım. Sana da bir gemi yollayayım. Buradan birisi beni yedi. Sen beni yiyorsun. Siz beni. Oha arkadaşlar, Dumation yüklendi. O sırada biz devam edelim. Oğlum
Bekle şu Moğolistan'ı bir yüklemedim.
oyun kasıyor. Berkay oyun kasıyor. Sınır komşusuyuz.
Arkadaşlar kim? Artık hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Şu sayıya bakın.
Ya oyunu durdurmuşsun çünkü.
Heh. Teşekkürler Berkay. Tak. Bir tane gemi. Tak. Aldık orayı. Sana bir gemi yollayalım. Bak bak bak.
Oğlum bu Moğolistan da bitmiyor ya. Bu kadar toprak kaldı bak Mehmet Akif. Öldür öldür bitmiyor.
Oğlum ben herkesi almaya başladım lan. Oğlum artık dünyanın hakimi oluyoruz. Önüme geleni yutuyorum. Önüme geleni yutuyorum.
Oğlum bu Moğolistan ölmüyor. Oh öldü be.
Tak.
Ve Moğolistan yenildi. Moğolistan yenildi. Ülkemizde mavi bir yer yok. A Milli Çin takımı.
Şuraya da şuraya da yollayak. Tak.
Uy, Amerika buradan saldırabilir Rusya'ya.
Oğlum artık kimse bana dokunamıyor. Şuna bak. Arkadaşlar kimse bana dokunamıyor.
Hadi Domation'a gir.
Tamam gireceğim. Ama ilk önce bütün ülkeleri almak istiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Faiz oranı 2.59 oldu. 5 çok uzun zamandır Domination ilk defa Domination oynayacağız. Siz bana birileri bilmiyorum.
Oynamayı biliyor musun?
Abi şu anda oğlum dünyanın hakimi olduk. Neyse arkadaşlar oyundan çıkıyoruz ve şimdi birazdan Berkay'dan Domination'a girip geliyorum.
Uy.
Hemen burada bekleyin.
Rusya Türk.
Ha bu arada arkadaşlar ben de videoyu birazcık uzun sürdü. Siz burada bir saniyelik geçiş zannettiniz. Ama burada birazcık bayağı bir bekledik. İnternetin yüklenmesi gerekiyordu. Berkay da şu anda mobilden video çekiyor.
Hemen hadi.
Sanırım aynı anda video atacağız. O yüzden şimdi Eymen'i
Kaleci Ederson.
Edersin.
bekliyoruz.
Eymen.
Ben girmek istemiyorum.
Eymen girmek istemiyormuş. O yüzden Berkay'la ikimiz gireceğiz.
İyi o zaman biz ikimiz oynayalım. 1, 2, 3.
2, 3.
Ben FC 24 oynuyorum.
Tamam. Lan yeni oyun.
Evet arkadaşlar.
Reklam çıktı lan.
Arkadaşlar şu anda ne desek oynuyoruz. Ben Japonya olacağım.
Dur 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 dur.
Ben Japonya olacağım.
Oğlum Japonya'yı ne yapacaksın ya?
Japonya.
Ha, Japonya mı alacaksın?
Evet, Japonya.
Ha. Tamam, Japonya'yı fulle. Tamam, onaylaya bas.
Onaylıyoruz.
Şimdi 24.
Katılan 24 25.
Ha, aynı, tamam, aynı aynı.
Evet arkadaşlar.
Bak ben buyum, sen busun. Arkadaşlar Mehmet Akif şu Japonya'yı seçti, ben de Rusya'yı.
O zaman Berkay da şurada Rusya yazıyor kocaman. Japonya minnacık.
Japonya
Tabii ki arkadaşlar bende hata verdi.
Çekilin bakalım. Hata mı? Ben oynamaya başladım.
Ben tekrar arkadaşlar girmeyi deneyeceğim hızlıca. 100 kişi katılmadan. Umarım aynı sunucuda oluruz diye umuyorum Berkay'a.
Hadi artık.
Umarım aynı sunucuda oluruz.
Çarpı. Hadi ya, son 50 kişi kaldı, hadi.
Arkadaşlar abi arkadaşlar son 50 kişi Japonya'yı fulle.
Tamam. Seç birisini. Tamam. 50 tamam.
Aynı kişi. Ne?
Lan 50 50 49.
50 50. Bakalım 49 tam.
Oğlum ya 49 düşüyor ya. 100 olsun hadi. 57.
Arkadaşlar tekrar söylediğim gibi burada
Ben.
bir kıyımız var, bir kıyımız.
Rusya benim hedefim Moğolistan olacak.
Benim hedefim.
Bak eğer sakın Ukrayna'ya saldırma.
Niye? Niye?
Onların müttefikleri kim biliyor musun?
Ukrayna. Kim?
Şu Avrupa'nın hepsi.
Üf, o zaman.
Niye? Oğuzhan abimle Emirhan abim.
Arkadaşlar son 54 kişi.
55.
55 oldu.
Oğlum geri sayım bitmek üzere zaten. Gelenler gelecek.
Başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Hiç heyecanlı değil.
<laughs> Bence de, bence heyecanlı. Tamam. Anne dur. Berkay'la küçük bir oyunumuz var.
Ama küçük diyorsun, hiç bitmiyor küçük.
Anne lütfen.
Aa, 30 saniye.
Lütfen. Hadi arkadaşlar oyun birazdan başlıyor.
Evet anne, 2 dakika içinde alacağım.
Tamam. Arkadaşlar hadi hadi. Geri sayım bitmek üzere.
Açılmıyor.
Oğlum hadi geri sayım çok yavaş ama ya arkadaşlar.
Hıglı diye bir de sıfır oluyormuş.
O zaman artık ağzımız açık kalır.
Yok, ağzımız kapalı kalır.
85 artı açıyorum.
90 Amerika LM.
Amerika. Ya Lile.
Ve başladık arkadaşlar.
Kadın ne? Evet. Lan ben Kore oldum.
Kore mi? Sen neredesin?
Lan ben niye Kore oldum? Bak ben şuyum. Buyum. Sakın savaş ilan etme. Lan nereye gidiyorsun?
Ben bilmediğim bir yere gidiyorum. Ben şuraya döneceğim.
Lan oğlum nereye gidiyorsun sen? Oğlum Japonya'da durdu.
Alexander
Oğlum buraya gidemiyorum.
Ne Güney Kore oldu.
Arkadaşlar biz nasıl ilerleyeceğiz? Ha şöyle.
Tamam.
Yolla.
Şuraya ilerle.
Ben sana savaş ilan edeceğim. Güney Kore ama Kuzey Kore pardon.
Abicim biz adaşız.
Kuzey Kore'ye savaş ilanı ettim
Rus.
Gözüm cebi.
bakayım. Vaa, savaşıyoruz biz bak. O bizden göster. Bakın arkadaşlar biz burada savaşıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Oo, toprak aldım.
Amerika Birleşik Devletleri bir irtifak talep etti.
Lan Küba bana savaş ilan etti. Bak Macaristan Slovakya'ya da savaş ilan etti.
Sana yardım yollayabiliyor muyum?
Hadi oğlum yeter. Gel.
Tamam bekle. Sana ne yapabiliyorum? Yani sana bir şey hediye edebiliyor muyum?
Edemiyorum.
O zaman
Yardım yollayabiliyorum sadece.
Sadece yardım.
Para desteği.
o zaman
Para desteği falan yollayabiliyorum.
para desteği yollayayım sana.
Ya yolla.
Nasıl yollayacağım? Genel bakış.
Bana savaş ilan etsene.
Yok.
Niye?
Geliyor.
Korkuyor musun?
Oto.
O zaman ben bura nere?
Pepe.
Buraya savaş ilan edeceğim.
Lan! Bana savaş ilan etme. Birlikler
Arkadaşlar çok güzel bir şarkı buldum.
genel bakış.
Arkadaşlar Çin Halk Cumhuriyeti'ne saldırabilir miyiz?
Saldırırsan ölürsün. <laughs> Oğlum Çin Moğolistan'a saldırıyor şu anda.
Ben buraya saldıracağım. Çin Cumhuriyeti'ymiş bura. Aa, ben çok yanlış yerlerde mi geziyorum? Burada mı? Filipinlere saldıralım mı arkadaşlar? Abi Filipinlere savaş ilan ediyor.
Senin mültecin olacağım. Senin ülkende gezeceğim ben. Bak senin ülkende geziyor.
Abi ben Filipinlere saldırıyorum şu anda. Filipinlere nasıl saldıracağım Berkay?
Ya ülkesine gir saldırır.
Girdim şu anda Filipinlere.
Oğlum senin en iyi ilişkin Filipinler. Lan Filipinlere niye saldırıyorsun?
Ha.
En kötü ilişkiler Türkmenistan. Türkmenistan'a saldır.
Ben senin yanına geliyorum.
Gelme lan. Savaş ilan ederim bak.
Ya oğlum ben bir şey yapmıyorum. Ben burada geziyorum abi.
Ne geziyorsun gel.
Ben nereye saldırsam diye düşünüyorum. Bura nereye?
Burası Rusya.
Abi ben buraya... Benim canım bura. Ben buraya gidiyorum abi.
Amerika'ya saldırayım mı? Sen git. Ben bir şey yapayım.
Ben oraya gideceğim. Oğlum burada minnacık bir devlet abi.
Ya.
Oğlum ben hiçbir yere gidemiyorum. Ben kimseye de saldıramıyorum. Minnak minnak devletlere saldır. O zaman ben şuraya. Salamon Adaları.
Oğlum ya. Oğlum nereye saldıracağım ben ya?
Salamon Adalarına gideceğim ben.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Salamon Adalarına.
Ben senin mültecin oldum.
Salamon Adalarına gidiyorum ben.
Ben Çin'e saldırıyorum lan, yeter. Hareketler. Dur, savaş ilan etmek istiyorum. Çin'in üzerine gidiyoruz.
Salamon Adaları, hareketler, savaş ilan et.
Hayır etme lan.
Niye?
Onun şeyleri çok.
Ne? Askerleri mi?
Askerleri diyorum işte, şeyleri ya. Kardeş ülkeleri ne diyorsun? He, müttefikleri çok onun.
Ama benim sadece iki tane müttefiğim var.
Saldırıyorum. Ben Çin'e saldırıyorum bak.
O zaman ben de sana yardım edeyim.
Çin'in müttefikleri yok fakirler.
Hareketler, savaş ilan diyorum Çin'e.
Tamam.
İlan et, yürüt.
Gebereceksin. Gebereceksin. Oğlum bu Çinler bana saldırıyor.
Oraya. Oraya. Oğlum ben Çin'e gidiyorum.
Vaa. Benim topraklarımdan geçme lan, sana savaş ilan ederim bak.
Oğlum hareketler, barış. Aa, ben şu an abi.
Çin'le barış antlaşması yap.
Tamam, barış anlaşması. Abi talep, talep, talep.
Ben böyle kalmak istiyorum. Lan Rusya! Rusya geliyor! Aa! Oğlum sen kimsin de benden toprak alıyorsun lan?
Nasıl oğlum ben? Ben buraya gidiyorum.
Sen geri püskürtülüyor. Aa, sana savaş ilan etti. Lan benim arkadan dolaşıyor. Sorarım sana.
Abi yardım et, yardım et, yardım et. Öleceğiz arkadaşlar, öleceğiz.
Oğlum nasıl öleceğim? Benim topraklarımda kaç kişi var?
Abi sana yardıma geldim.
Gel lan buraya, benim topraklarımda ne işin var? Oğlum ne yapıyorsun? Saldırsana.
Nasıl saldıracağım?
Oğlum savaş ilan etmedin mi sen?
Hareketler, savaş, yürüt.
Savaş ilanı et.
Hata beklen. Yeniden bağlan.
Oğlum bunlar beni püskürttü lan. Ben kaldım burada.
Abi oğlum beni attı arkadaş. Beni oyundan attı.
Oğlum burada bir sürü Çin askerleri var abiler, yapmayın ne olur abiler, öldüm ya. Toprak alıyorlar benden.
Abi benim topraklar beni oyundan attı.
Ben öldüm valla. Çünkü seni öyle öldürmüşler.
Yeniden katılak.
Ben çıktım vallahi.
Abi ben çoktan...
Hayır, yeni oyun.
Abi ben katılmayı deniyorum şu anda. Umarım aynı sunucuda oluruz yine. <sighs> Neyse arkadaşlar, videodan bu kadar mı desek demesek mi? Berkay sen videoyu bitirelim mi?
Demeyeceğim ben.
Abi Berkay beni bekle.
Ben hangisini seçeyim?
Neyse videoyu bitirmeyeceğim. Oğlum ne dokunuyorsun bana?
Senin annen şey yapıyordu ya hani telefonu seni alacaktı ya, unutmadın mı?
Oğlum. Oyna.
Hı?
Yeni oyun.
Çekilin bakayım. Hadi 2 dakika var daha. Otur otur. Dur, hangisini seçeceğim?
Sen hangi ülkeyi seçtin?
Sen Ermenistan mı?
O zaman ben Rusya olacağım.
Ben Rusya olacağım lan. Git. Sen Amerika ol. Ya da ben Amerika olayım, sen Rusya ol.
Tamam. Ama birbirimize yakın mıyız?
Değiliz. Bak Rusya nerede, Amerika nerede?
Evet, aynı sunucular. Bakalım.
Şaka yaptım. Aslında arkadan dolaşabiliriz. Sana savaş ilan edeyim mi?
Doğru.
Bak şurada Rusya var.
Evet. Ben Rusya miyim?
Yo, sen Rusya'sı mı Amerika?
O zaman sana müttefikçi olacağım.
Oğlum gerçek hayatta Amerika ile Rusya düşman.
Ama ben yine de sana müttefikçi olacağım çünkü sen benim dostumsun. Abi ben cidden Game Turbo'yu açacağım. Game Turbo. Hatta ben şöyle yapayım. Ses değiştirici. Erkek. Aman be. Ne diyorum ben?
Gidiyor.
Abi. Uzun sürüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu gelince hemen geliyoruz. Açılınca tabii.
Evet, video açılınca diyecektim arkadaşlar, beni oyundan attı. Ben tekrar bağlanıp geliyorum. Siz burada bekleyin.
Ya değil mi?
Arkadaşlar 5 saniye kala çıktım ben.
Lan ben İsveç seçildim. Ben niye seçildim?
Arkadaşlar maalesef Berkay İsveç seçilmiş.
Ben de Polonya. Aa, seni görüyorum. Bak ben şuyum.
O zaman ben sana müttefik hareketler, ekonomik yardım değil mi?
Ne yapıyorsun? Hareketler. Ekonomik yardım. Ekonomik yardım.
Ben sana nasıl mükellefçi olacağım? Lan bana saldırıyor.
Oğlum.
Birisi bana. Abi Norveç.
Seni haşlama domates ediyor.
Oğlum bu başkasına saldırıyor.
Abi ben İsveç'i ne yapacağım?
İsveç benim lan.
İsveç hareketler sana ekonomik yardım gibi başka şeyler yapayım mı?
Oo, Norveç'e saldırıyorum hazırsanız. Yürüttüm. Lan Norveç askerini koydu, ben de koyuyorum.
Tamam. Neyse arkadaşlar, videodan bu kadardı.
Ha dur, ben sana savaş ilan edeyim.
Herkese görüşürüz. Hadi görüşürüz size.
Sen ne
Herkese kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın.
Senden toprak.
Hadi diyorum.